Hava çok rüzgarlı ama daha kötü şey var. Şimdi göstereceğim size. Yangın yaklaşıyor. Bir ilçe var. Kırgıcak. Antalya'nın ilçesi. Şimdi korkunç. Bakın. O taraftan geliyor. Oradan. Villalar yanıyor bile. Şimdi kokusu var. Duman kokusu. İnşallah bize gelmeyecek. Ben bilmiyorum ne yapacağımı. Arkadaşlarım, saat 1 şimdi. Yangın devam ediyor ama duman beyaz renkli oldu. Kızım diyor daha iyi oldu. Biliyorsunuz benim kız arkadaşım var. Biz onunla beraber Türkçe öğreniyorduk. O 2 gün önce o tarafa tatile gitti, geldi. Şimdi yazdım ona, eğer kötü olursa bize gel, ben seni alacağım. Üç çocuğu var. Çok merak ediyorum arkadaşlarım. Kız diyor daha iyi oldu ama ben inanmıyorum. Ama duman beyaz oldu. Tam ormana giriyor şimdi. Aynı zaman yemek pişiriyorum arkadaşlarım. Bu ponçiki memleketimin yemeği. Mayalı hamur önce büyüdü, sonra ayçiçeği yağda kızartıyorum onları. İsterseniz tuzlu, isterseniz şekerli yiyebilirsiniz. Ben şeker pudrasıyla, pudra şekeriyle yiyorum arkadaşlarım. <laughs> Aynı zaman harita yangın. Akşam oldu arkadaşlarım. Şimdi helikopterleri eve dönüyorlar. Kaç tane saydım? Beş tane. En az beş tane. Akşam oldu arkadaşlarım. Görebilirsiniz. Çok korkunç. Ellerine sağlık arkadaşlar. Ellerine sağlık. İtfaiyeci. Çok, çok korkunç emeği yapıyorlar. Çok korkunç. Sağlıklı olsun. Mutlu olsun arkadaşlarım. Zor.
Rüzgar vardı. Rüzgar. Şimdi duman beyaz oldu. Bence sönüldü. Sönüldü. Söndürüldü. Bakarız ama akşam nöbetçi olmalı. Çünkü akşam helikopter uçmuyor, gitmiyor. Arabayla söndürmek çok zor. Dağlarda çok zor oluyor. Şimdi havada kokusu var, duman kokusu var. Ben korkuyorum. Kızım bana söyledi ki bir çanta al, hazır ol, bir şey olursa beraber kaçacağız. Çok korkuyorum arkadaşlarım. Aynı zaman bugün damadımın doğum günü. Ben hazırlıyorum, yemekleri hazırlıyorum. Bu biber, lor peynirle beraber. Daha tavuğu yapıyorum, kızartıyorum fırında. Garnitür olarak patlıcan, havuç, patates, domates. Ama önce fırında tavuğu kızarttım. Tavada ise sebze kızarttım. Sonra onun yanına bu sebzeleri atacağım ve hep beraber fırına. Şimdi ne görebilirsiniz? Yeni gün, yeniden helikopter dönüş yapıyor. Aynı zaman ben hazırladım, balkonu temizledim çünkü damadın yanında bir misafir gelecek. Onun erkek arkadaşı gelecek. Ama sonra telefon edip vazgeçmesini söyledi damat. Çünkü onun misafirleri geldi Mersin'den ve bugün onun arkadaşı gelmeyecek. Sadece ailece kutlayacağız. Şimdi bu <laughs> silgi bırakacağım, atacağım çöpe. Hep her şey yolunda. Burada da temiz. Temiz.
<laughs> Eğer misafir olmasaydı <laughs> ben o kadar temizlik yapmadım. Bu çocuk yeniden arabalarını koydu. Burada temiz, her şey yolunda. Bunu da kızarttıktan sonra fırına bırakacağım. Bu şalgam arkadaşlarım. Şalgam Tarsus'tan getirilmiş, çocuklarım getirdiler. Ben önce onu sevmedim. Şimdi çok çok seviyorum. Acı daha seviyorum arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim nasıl ben tavuğu süslüyorum. Önce büyük tavada pişirmek istedim ama vazgeçtim. Küçük cam tencerede, tavada <laughs> yapacağım. Tavuğun yanına bu sebzeleri koyacağım ve yeniden fırına bırakacağım. Damat, kızımla damat bir saat önce gelecek. Böyle görünüyor. Domates koydum. Soymamış soğan, sarımsak. Çok seviyorum onları. Görebilirsiniz. Onun o şimdi sesi duyup tekrar helikopteri baktım. Helikopteri gördüm. Dağlarda da Noel ağaçları var. Eğer o yangın çıkarsa çok kötü olacak arkadaşlarım. Şimdi göstereceğim. Ailece masada oturuyoruz. Beraber doğum günü kutlayacağız. Afiyet olsun. Damadımın 38 yaşına girdi damadım. Akşam çok güzel yedik, içtik. Sonra pasta yedik. Ama bu video benim yok. Görüşürüz.